Nasraniyet İslamiyet'e teslim olacak. Nasraniyet Hristiyanlık, Kur'an-ı Kerim'de Nasara, Hristiyanlar anlamında kullanılıyor. Hazreti İsa'nın Nasıra denilen bir yerden olduğu söylenir. Nasıralı İsa, oradan onun dinine Nasraniyet de denilmiş. Yani İslamiyet'e mesela Muhammedilik de denilebiliyor. Hristiyanlığa İsevilik denilebiliyor. Bir başka ismi de Nasraniyet. Hristiyanlık İslamiyet'e teslim olacak. Nasraniyet intifa ya ıstıfa bulacak. İslam'a karşı teslim, terk-i silâh edecek. Mükerreren yırtıldı, purutluğa ta geldi. Purutlukta görmedi, ona salah verecek. Perde yine yırtıldı, mutlak dalale düştü bir kısmı. Lakin bazı yakınlaştı tevhide, onda felah görecek. Yani Hristiyanlık ya sönüp gidecek ya da safileşecek. Malum Hristiyanlar şu anda da dünyada birinci din görünümünde. Yani iki milyardan fazla nüfus Hristiyan, sayıca Müslümanlardan biraz daha fazla görülüyorlar. Ancak din olarak baktığımızda Hristiyanlık artık şevketini kaybetmiş, enerjisini kaybetmiş, daha çok kültür olarak devam etmekte. İşte Bediüzzaman diyor ki Hristiyanlık ya sönecek veya safileşecek. İslam'a karşı teslim, terk-i silâh edecek. İslam'a karşı teslim olacak, mücadeleyi bırakacak. Mükerreren yırtıldı, purutluğa ta geldi. Yani Hristiyanlığın kırılma noktaları var. İşte üç yüz yirmi beşteki İznik Konsülü, orada şimdiki İncil'ler Allah'a baba diyen, İsa'ya oğul diyen sistem o zaman getirilmiş. Yoksa Hristiyanlık aslında Allah'ın gönderdiği bir din. Ama orada farklı bir mecraya bürünüyor. Derken Protestanlık, işte Martin Luther, kendisi aslında papaz ama günümüz Vatikan'ın binaları yapılırken hani bizde de camiye yardım deniliyor ya, onlar bunu çok abartarak yapmışlar ve demişler ki böyle bir merkezi yapıyoruz, işte yardımlarınıza ihtiyacımız var ve yardım ettiğinizde garanti cennetlik olacaksınız. Martin Luther bakıyor, bunlar cenneti parselliyorlar ve gerçek din bu değildir, Allah'ın gönderdiği Hristiyanlık bu olamaz diye protesto ediyor. Protestanlık oradan geliyor. Prut, Protestan aynı kökten ve mevcut Hristiyanlığı protesto ediyor. Tabi bunu yaparken dinsizlik adına böyle bir şey yapıyor değil. Gerçek Hristiyanlığı reddetmiyor. Ama diyor Allah'ın gönderdiği din bu şekliyle değildir. Ve oradan Protestanlık meydana geliyor. Protestanlık yüzde yirmiye falan tekabül eder. Yani Hristiyanların yüzde yirmisi Protestan.
Ama kahir ekseriyet eskisiyle devam ediyor. Yani Katolik kilisesi ağırlığını günümüzde de devam ettirmekte. Ama Protestanlıkta da ona salah verecek bir durumu görmedi. O da tam bir deva olmadı. Perde yine yırtıldı. Mutlak dalale düştü bir kısmı. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda bilim adamları bakıyorlar ki mevcut Hristiyanlık hurafelerle dolu ve oradan dini tümüyle reddediyorlar. Aydınlanma felsefesi falan o ön plana çıkıyor. Aydınlanma derken mevcut Hristiyanlıkta Tanrı merkezli bir değerlendirme var. Bunlar insan merkezliliğe geçiyorlar. Merkezde insan olmalı, insanın aklı olmalı ve vahyi göz ardı ediyorlar, hatta inkar ediyorlar. Ve böylece bir derece akla yaklaşıyorlar ama hurafelerden sıyrılalım derken dalalete düşmüş oluyorlar. İşte pozitivizm akımı o. Pozitivizmde maneviyatı inkar etmek var ve her şeyi maddeden ibaret görmek var. Ve pozitivizmde diyorlar ki bizim mabetlerimiz, kiliselerimiz laboratuvarlar. Bizim peygamberlerimiz ilim adamları. Bizim amentümüz ilmin ortaya koyduğu esaslar. Bizim mucizelerimiz ilimle ortaya konulan güzel yeni şeyler. Bu şekilde tamamen eşyayı görülebilenlere indirgiyorlar, maneviyatı reddediyorlar. Ve bu Hristiyan dünyada bayağı bir etkisi oluyor. Şu anda da görebildiğim kadarıyla üç yıl Hollanda'da bulunmuştum. Avrupa'yı o vesileyle epey görme imkanım oldu. Kiliseler pek canlı değil. Yeni nesillere pek de heyecan veren bir durum yok. Öyle ki yeni bir kilise yapmak artık pek öyle ideallerinde de yok. İhtiyaçları da yok. Hatta mevcutları bile koruyamıyorlar. Bugün Avrupa'da kiliselerin bir kısmı cami haline getirilmiştir. Cami olarak orada mabet fonksiyonu devam etmektedir. Lakin bazı yakınlaştı tevhide, onda felah görecek. Yani Hristiyanların bir kısmı tevhide yaklaştı ve bunların bir kısmı Kur'an'da Allah nasıl anlatılmışsa biz Allah'a öyle inanıyoruz diyenler var. Hazırlanır şimdiden yırtılmaya başlıyor. Sönmezse saffet bulup İslam'a mal olacak. Yani Hristiyanlıkta yeni bir inkılap bekliyor Bediüzzaman. Yeni bir kırılma bekliyor. Eğer diyor sönmezse saffet bulup İslam'a mal olacak. Bu bir sırrı azimdir. Ona remzü işaret, fahr-ı rusul demiştir. İsa şer'imle amel ümmetimden olacak. Bu büyük bir sır. Buna bir remiz, bir işaret olarak Peygamberlerin medar iftiharı olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Seyenzilü İsa, İsa nazil olacak ve seyekunu min ümmeti, ümmetimden olacak ve seyamelu bi şeriatı, şeriatımla amel edecek. Seyeksirus salip, haçı kıracak. Seyektulul hınzır, domuzu öldürecek. Ve yine rivayetlerde var. Ahir zamanda işte Mehdi çıkacak. İsa da o sırada nazil olacak. Mehdi tam namaz kıldıracağı zaman ardında İsa'yı gördüğünde imamete onu teklif edecek. O hayır sen kıldır diyecek. Bunlar sembolik manalar olabilir. Bediüzzaman bunları açıklarken İslamiyet sanki önde bir imam gibi, Hristiyanlık onun peşinde bir cemaat gibi, bu manada da açıklaması var. Tabi Hazreti İsa geldiği, gelecek, ne zaman gelir? Bunlar işin ayrı yönleri ve gaybi konular. Oralarda çok kesin bir şey söylemek zor. Tarihte bir İsa elbette geldi, amenna, ona iman ettik. Ama ahir zamanda gelmesi ne şekilde olacak? Oralar biraz kapalı. Ama en azından buradaki tevile göre baktığımızda İslamiyet önde bir imam gibi, Hristiyanlık onun peşinde bir cemaat gibi, böyle bir mana gerçekleşecek. Tebeî nazar muhali mümkün görür. Tebeî nazar, yani bir şeye odaklanarak bakmak var. Bir de bakarken asıl başka şeye bakılıyor. İkinci derecede bakmak var. İşte ikinci derece, derecedeki olan bakışlar da muhal olan bir şey müm- mümkün görülebilir. Tabii şu an biraz muğlak, kapalı kaldı. Örnekle açıklanacak ve anlaşılacak. Meşhurdur ki Îd'in hilaline bakardı cemaat-ı kesire. Kimse bir şey görmedi. Zavallı bir ihtiyar yemin etti ki gördüm. Halbuki gördüğü kirpiğinin takavvus etmiş beyaz bir kılıydı. O kıl oldu onun hilali. O mukavves kıl nerede? Hilal olmuş kamer nerede? Hazreti Ömer zamanında işte Ramazan ayı sonlarına gelinmiş. Acaba diğer gün bayram mı? O zaman <laughs> önlerinde bir takvim yok. Ay takvim olarak yaratılmış zaten. Gökyüzündeki hilale bakıyorlar. Yeni hilali akşam vakti gördüklerinde diğer gün yeni aya girilmiş, diğer gün bayram, bunu fark etmiş oluyorlar. İşte hilale bakarlarken kimse bir şey görmüyor. Yaşlı bir zat gördüm gördüm diyor. Bakın hilal. Hazreti Ömer bakıyor, göremiyor. Ve o ihtiyara dikkat ediyor. İhtiyarın böyle böyle kirpiği beyazlanmış, gözünün önüne gelmiş. Yani görüntü şöyle ya, o da bir hilal gibi. Meğerse gördüğü o. E gökteki hilal nerede? E, kirpiğinin böyle yay gibi e, eğrilmiş şekli nerede? Gökteki hilalle onun bir alakası yok. Ve onu oradan alıyor. Şimdi bak diyor. Aa, kayboldu diye o yaşlı zat öyle söylemiş. Halbuki gördüğü kirpiğinin takavvus etmiş beyaz bir kılı idi. O kıl oldu onun hilali. O böyle eğik haldeki yay misali kıl nerede? Hilal olmuş kamer nerede? Peki bunu nereye bağlayacak? Ger anladın şu remzi, eğer bu işareti anladınsa, zerrattaki harekat kirpiki aklın olmuş. Birer kılı zulmettar, kör etmiş maddi gözüm. Teşkili cümle enva failini göremez, düşer başına dalal. O hareket nerede? Nazzam-ı kevn nerede? Onu ona vehmetmek muhaldir, ender muhal. Burada şu hakikata dikkat çekildi. Mesela maddeci felsefe var, materyalist felsefe. Maddeci felsefe maddeyi ezeli kabul ediyor. Ta bu Epikür'e kadar uzanan bir süreç. İşte madde ezelidir demişler ve harekatı zerrat, zerrelerin harekatı, yani zerrelerin harekatıyla bu alemde gördüğümüz renklilik, hareketlilik, farklı farklı görünümler meydana geliyor. Bunu nazara vermişler. Peki biz bunu reddediyoruz? Zerreleri reddetmiyoruz. Zerrelerin hareketi yok mu? Var. Onu da reddetmiyoruz. Ama bu kendiliğinden bir hareket değil. Allahu Teala zerratı hareket ettiriyor. Yani ne gibi? Diyelim ki patates. Patates nice zerrelerden meydana gelmiş. Biz yiyoruz, vücudumuzda et haline alıyor. Yani madde burada kaybolmadı. Daha evvel diyelim topraktaydı. Toprakta patates de yer aldı. Daha sonra yedik, bizim vücudumuzda yer aldı. Her birinde farklı görünüm. Ama bütün bunlarda zerreleri hareket ettiren var. Şöyle örnek vereyim. Mesela ülkemizin diyelim beş yüz bin askeri var. yirmi yaşına gelen delikanlı askere alınıyor. Üniversiteyi de okumuşsa üniversite bittikten sonra yine askere alınıyor. E bunlar kendi keyfine istediği yere gitmiyor ki. E millet kışın soğuk yerde askerlik yapmak istemez normal şartlarda. Deniz kenarında askerlik yapmak ister ama kimsenin keyfine bu bırakılmamış. İşte askerlerin bu şekilde Türkiye'nin her tarafında dağılması var mı? Var. Ama e bunun merkezden bir organizesi var. Genelkurmay herkese celpnameyi gönderiyor. Hangi asker nereye teslim olacaksa ona göre yönlendiriliyor. İşte bazıları sadece zerreleri görmüş, zerrelerin harekatını görmüş ama O zerreleri hareket ettiren kim? O zerreleri var eden kim? Oraya bakmamışlar. İşte insanın gözünün önündeki küçücük bir kirpik ona bir hilal gibi görülebiliyor. Onu aldatmış oluyor. Bazıları da zerratın hareketlerine bakmışlar. Onunla her şeyi izah ettiklerini zannetmişler ve dalalete düşmüşler. O hareket nerede? Nizam-ı kevn nerede? Yani nizam-ı kevn kainatı nizama koyan demek. Allah zerreleri daima hareket ettiriyor. Ve böylece zerreler durmadan farklı farklı varlıklarda Allah'ın emriyle görevlerini yapıyorlar. Onu ona vehmetmek muhaldir, ender muhal. Yani bunu sadece zerrelerin kendi hareketi olarak görmek, gözümüzün önündeki eğrilmiş kirpiği, beyaz bir kirpiği gökteki hilal zannetmek gibi böyle bir durum. Dolayısıyla Allah'ı devre dışı bırakır şekilde zerrelere bakmak, zerrelerin harekatına bakmak, bu tebei bir nazar oluyor. Tebei bir nazar muhali mümkün görür, olmayacak bir şeyi oluyor gibi vehmedebilir. Kur'an ayine ister, vekil istemez. Kur'an hakikatlerinin başkalarına ulaştırılmasını ister. Mesela elimizde ayna var. Aynayı güneşe tuttuğumuzda onunla başka yerlere aydınlatırız. Kur'an bir güneş gibi, bizlerin idraki, zihni bir ayna gibi veya lisanı bir ayna gibi Kur'an'daki hakikatleri başkalarına ulaştırırız. Ama vekil istemez. Yani bizlerin sözleri Kur'an'ın yerini almamalı bu manada. Ümmetteki cumhuru hem avamın umumu bürhandan ziyade mehazdaki kutsiyet şevki itaat verir, sevk eder imtisale. Şeriat yüzde doksanı müsellemat-ı şer'i, zaruriyat-ı dini birer elmas sütundur. Ümmetin cumhuru, cumhur ekseriyet demek. Hem de avamın umumu, avam insanların yüzde sekseni kendi halinde insanlardır. Avamın da tamamı. Bunlar delilden ziyade kaynağın kutsiyetine bakar. Yani Allah şöyle buyurmuş, emri yerine getirilir. Peygamber böyle söylemiş, emri yerine getirilir. Ve mehazdeki kutsiyet, Allah söylemiş, peygamber söylemiş denildiğinde kalpte hasıl olur. Ve bu şevki itaat verir, sevk eder imtisale. Yani Allah'ın emrini yerine getirmek insana bir heyecan verir. Şevkle o emri yerine getirir. Şeriat yüzde doksanı müsellemat-ı şer'i, zaruriyat-ı dini birer elmas sütundur. Yani dinin bir müsellemat, zaruriyat kısmı var. Müsellemat derken mesela namaz. Bütün mezheplerde namaz var. Zekat, bütün mezheplerde zekat var. Ama işin ayrıntılarında işte namazın böyle Rükünlerinde okunacaklar, okunmayacaklar mezhepten mezhebe farklılık arz edebiliyor. Ve şeriatın, yani dinin yüzde doksanı şeriatın hemen herkes tarafından kabul edilen meseleleridir ve dinin zaruriyatıdır. Bunlar birer elmas sütundur. Elmas sütun, din bunlarla ayakta. İçtihadi, hilafi, fer'i olan mesail yüzde ancak on olur. Diyelim ki Allahu Ekber derken elimizi kaldırıyoruz. İşte ne kadar kaldıracağız? Mezhepler arasında farklılık olabilir. Eli bağlarken nasıl bağlayacağız? Mezhepler arasında farklılık olabilir. Öte yandan diyelim cemaatle namaz kıldığımızda Fatiha'yı cemaat okuyacak mı okumayacak mı? Şafilere göre okuyacak, İmam-ı Azam'a göre imamın kıraatı cemaatin kıraatıdır. Buralarda farklılıklar var. Bu farklılıklar yüzde on ve tabi bunlar da önemli yine. Bunlar da bir altın gibi. Ama o ihtilaflı olan füruat meselelerine takılmamak gerekiyor. Bunlar yüzde ancak on olur. doksan elmas sütunu on altının sahibi kesesine koyamaz, ona tabi kılamaz. Yani din içtihadi konulardan ibaret değil. Dinin yüzde doksanı elmas sütun misali, dinin zaruriyatı. Onlara ağırlık vermek gerekiyor. Ve orada İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii devreye girmiyor. Doğrudan ayet şöyle söylemiş, peygamber böyle söylemiş. Onlar orada anlatılıyor. Elmasların madeni Kur'an ve hem hadistir. Yani elmas sütun demişti ya, bütün bunların kaynağı Kur'an ve hadis. Yani din bu ikisine dayanır. Onun malı oradan her zaman istemeli. Kitaplar, içtihatlar Kur'an'ın aynesi yahut dürbün olmalı. Yani dini konularda yazılan kitaplar Kur'an'a ayna olmalı veya dürbün. Yani dürbünle uzak görülmüş oluyor ya, Kur'an'ın bir takım meselelerini anlamamıza vesile olmalı. Bu manada onlara da ihtiyaç var ama Kur'an'ın yerini almamalı. Ve içtihadi konular dinin zaruriyatının önüne geçmemeli. Gölge vekil istemez o şems-i muciz beyan. Şems güneş demek, yani beyanı mucize olan Kur'an-ı Kerim bir güneş misalidir. Hani gölge etme, başka ihsan istemem deniyor ya. Bazı şahısların tutup da kendi sözlerini kitabın önüne geçirmeleri, onun yerine geçmeye çalışmaları bu olmaz. Kur'an'da var olanı göstermeye yardımcı olmaları, anlaşılmasına vesile olmaları beklenir. Mubtil batılı hak nazarıyla alır. Mubtil batıl yolda giden kişi, batıl yolda giden kişi batılı hak olarak görüyor ve hak olarak alıyor. İnsandaki fıtratı mükerrem olduğundan kasten hakkı arıyor. Bazen gelir eline batılı hak zanneder, koyununda saklıyor. Hakikati kazarken ihtiyarı olmadan dalal düşer başına, hakikattır zanneder, kafasına geçirir. İnsandaki fıtrat mükerrem, bu Kur'an'da bir ayete dayanıyor. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Biz Adem oğullarını mükerrem kıldık. Ve hamelnâhum fil berri vel bahr. Karada denizde onları taşıdık. Ve razaknâhum minet tayyibat. En güzel rızıklarla onları rızıklandırdık. Yani insan fıtratan mükerrem, kıymetli, itibarlı. Allah insanı özel yaratmış. Tabiri caizse özenerek yaratmış. Bu tabiatta olan bir insan batılı batıl olarak almaz. Ancak batılı hak zannederek alır. İşte insandaki fıtratı mükerrem olduğundan kasten hakkı arıyor. Bazen gelir eline batılı hak zanneder. Mario diye bir oyun vardı. İşte en neticede kraliçeye ulaşmaya çalışıyor. Ama onun yerine bir başkasına ulaşıyor. Onu kraliçe zannediyor. Ama olmadığını görünce bu defa arama tekrar devam ediyor. İşte bir insan hakkı normalde elde etmeye çalışır. Ama bazen de olur batıl eline geçer. O batılı hak zanneder, koynunda saklıyor. İşte hak budur diye ona sahip çıkıyor. Hakikati kazarken ihtiyarı olmadan dalal düşer başına. Yani asıl niyeti hakikati kazmak ama elde ettiği dalalet. Hakikattir zanneder, kafasına geçirir. Yani burada şunu görmüş oluyoruz. İnsan mükerrem olduğundan, asil bir tabiata sahip olduğundan batılı batıl olarak almaya tenezzül etmez. Ama batıla sahip çıkanlar da yok mu? E, tarih boyu var. Dolayısıyla onlar hakkı ararken batıl ellerine geçmiş oluyor. Yani insanın bu fıtratına şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela ördeğin tabiatında sularda yüzmek var ve daha dünyaya gelir gelmez sulara meylediyor. Eğer yüzebileceği güzel sular bulmazsa, nerede çamurlu bir su birikintisi falan varsa orada oyalanıyor. Yani fıtratın gereğini yapıyor aslında. Fakat asıl bulması gereken suya ulaşamamış. Bu defa çamurlu, bulanık sularda oyalanmış oluyor. İşte batıl yolda olanlar, mesela güneşe Allah denilir mi? Denilmez. E fakat güneşi kutsal kabul edenler var. Ve onu bir ilah yerine koyanlar var. Demek ki insan hakkı elde edeyim derken hakkın mahlukunu doğrudan bir ilah zannedebiliyor. Bu anlamda dünyada ne kadar batıl fikirler varsa şeytanın da tabii aldatmasıyla hak gibi gösterilmiş ve insanlar bunları hak zannederek bunlara sahip çıkmışlar.
Esas olan hak yolda e, hakikatlerle meşgul olabilmektir.